YouTube kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle bayat ekmeklerimizi değerlendireceğiz. Aynı zamanda muhteşem elmalı pasta yapacağız. Elmalı pastam için dört adet elmam var. Bunları iyice yıkadım, soyuyorum ve yapımına geçiyorum. Rendelemiş olduğum elmalarımı hiç vakit kaybetmeden ocağıma alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağımı ekliyorum. Elmalarım suyunu salıp tekrar çekene kadar ocağımda iyice pişiriyorum. Elmalarım çok güzel suyunu çekti. Ocağımın altını kapatıyorum. Yarım çay bardağı iri dövülmüş cevizim var. Bunları ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar tarçın var. Siz tarçın severler aromasını artırmak için daha fazla ekleyebilirsiniz. Bunları iyice karıştırıyorum. Elmalı harcımı soğumaya bırakıyorum ve diğer aşamalara geçiyorum. Elmalı harcım soğurken alt tabanına geçiyorum ben. Boşaltma kabına iki adet yumurtamı ekliyorum. bir su bardağı süt, bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, bir paket hamur kabartma tozu, iki paket vanilya. Malzemelerimiz pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Şekerlerin içinde erimesi gerekiyor. Sıvı karışımımı güzelce çırptım. Şimdi bir adet bayat ekmeğimi alıyorum. Bunları gelişi güzel küçük küçük elimle doğruyorum içine. Bu tarifim sadece bir ekmek için. Ekmeklerimin hepsini doğradım. Şimdi iyice yoğuruyorum. Ekmekler iyice çekmesi gerekiyor. Bu aşamada elinizle yoğurmanızı tavsiye ederim. Kaşıkla karıştırırsanız iyi sonuç alacağınızı düşünmüyorum. İyice karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı damla çikolatam var. Bunları da ekliyorum. Hafif karışması için çok az karıştırıyorum. Bütün malzemeleri tamamladıktan sonra birleşme aşamasına geçiyoruz. Ben yuvarlak küçük borcam kullanıyorum. Üzerine kağlı yağ ekliyorum ki daha kolay çıksın diye. Ekmekli harcı üzerine boşaltalım. Kaşık yardımıyla her yere dağıtıp bastıralım.
Kaşıkla iyice bastırdıktan sonra soğumuş olan elmalarımı da üzerine ekliyorum. Elmalarımı da eşit bir şekilde dağıtıyorum. Eşit bir şekilde yaydıktan sonra pastam fırına hazır artık. Ben önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Yaklaşık otuz dakikada pişiriyorum. Bu fırından fırına değişiklik gösterebilir. Kontrollü olun. Şimdi fırına veriyorum. Çok güzel pişti. Öncelikle yağlı kağıttan çıkartalım. Pastamı servis tabağıma aldım. Üzerine pudra şekeri döküyorum. Hemen dilimleyip içini de size göstermek istiyorum. Sizlere böyle yakından da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.